Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yakın zamanda toplanacağını belirtmesi ile birlikte asgari ücretin ne kadar olacağı merak ediliyor.
Değerli arkadaşlar, sosyal politika toplumdaki gelir dağılımını, çalışanlarla emekle sermaye arasındaki ilişkileri düzenleyen politikadır. Bu, bunda kullan, kullandığımız çeşitli araçlar vardır. İşte bunların en başında toplu sözleşme gelmektedir. Bunların arasında e, asgari ücret çok önemli bir müessesedir. Önümüzdeki dönemde asgari ücret görüşmelerini başlayacağız. Nazmi Başkan da bahsetti. O bizim açımızdan sadece e, düşük gelir gruplarının değil, çalışma, e, çalışma hayatında yer alan herkesin gelirine e, bir müdahale etme imkanıdır. Aynı zamanda o bizim işsizlik sigortasından tutun bütün sosyal harcamalara kadar düzenleyici bir eşiktir. Ama esas etkisi de Sayın Genel Başkan bahsetti. Özel sektördeki ücret seviyesini, bilhassa örgütsüz çalışanların ücret seviyesini reel olarak değiştiren, etkileyen bir kurumdur. Bunun için asgari ücret kurumu çok önemlidir ve e, demokratik ülkelerde e, toplumsal dengeleri düzenleyecek bir fonksiyonu vardır. Bu bakımdan da önümüzdeki günlerde, önümüzde yaklaşan e, dönemde asgari ücret sürecinde de bu sosyal politika aracını en uygun şekilde kullanarak bilhassa örgütsüz çalışanların hayatlarını düzenleyecek bir e, netice elde etmesi konusunda çalışacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Asgari ücret bir adalet, sosyal adalet mekanizması olarak işleyecektir.
Bakan Bilgin'in çalışanların hayatlarını düzenleyecek bir netice elde edilmesi konusunda çalışacağız açıklamasının ardından milyonlarca çalışan, iki bin yirmi iki asgari ücret zammının ne kadar olacağı ve asgari ücrete bağlı olan diğer ödemelerle hesaplamalar hakkında fikir yürütülüyor. Türkiye'deki yedi milyon çalışanı doğrudan etkileyen iki bin yirmi iki asgari ücret zammı asgari ücret çalışmaları Kasım ayında başlayacak ve Aralık ayında belirlenecek. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak ve zam pazarlığı başlayacak. Vatandaşların gelirini, ödemesini, işsizlik maaşını, kısa çalışma ödeneğini, işsizlik parasını belirleyen ve on beş kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplanmasıyla zam pazarlığına başlanacak. Komisyonda Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu ile Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu beş er üye ile temsil edilecek.
iki bin yirmi bir yılında net asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş virgül doksan lira olarak uygulanıyor. iki bin yirmi yılında yıllık enflasyon yüzde on dört virgül altı olarak açıklandığı için asgari ücret artışı, bunun yedi puan daha üzerinde gerçekleşmişti. Geçtiğimiz yıl asgari ücret belirlenirken yüzde yirmi bir virgül elli altı oranında artış yapılarak en düşük brüt ücret üç bin beş yüz yetmiş yedi virgül elli liraya yükseltilmişti. Net asgari ücret ise bu yıl iki bin sekiz yüz yirmi beş virgül doksan lira olarak uygulanıyor. Asgari ücret, işverenin yanında çalıştırdığı işçisine daha düşük maaş verememesi anlamını taşıyor. Asgari ücret artışlarında enflasyonun belirleyici olduğu görülüyor. Geçtiğimiz yıl bu rakam yedi puana kadar çıkmıştı. Bu yıl içinde yine enflasyonun üzerinde bir rakamın ortaya çıkması bekleniyor. Şu anda uygulanan asgari ücret, iki bin yirmi bir yılında yüzde on dört virgül altı enflasyon farkı ile yüzde yirmi bir virgül elli altı artışla iki bin sekiz yüz yirmi beş virgül doksan lira net ücret, üç bin beş yüz yetmiş yedi virgül elli dokuz lira brüt ücret alınıyor. iki bin yirmi iki yılı için tahmin yürütecek olursak net üç bin dört yüz kırk yedi virgül elli lira. Enflasyonun yüzde on altı olduğunu düşündüğümüzde iki bin yirmi iki yılında üç bin dört yüz kırk yedi virgül elli lira net ücret, dört bin üç yüz altmış dört virgül elli lira brüt ücret alınacak ve yüzde yirmi iki artış olacak. iki bin yirmi iki yılı için bir diğer tahmin ise net üç bin beş yüz otuz bir virgül yirmi beş lira. iki bin yirmi iki yılında enflasyonun yüzde on dokuz olduğunu düşündüğümüzde ise üç bin beş yüz otuz bir virgül yirmi beş lira net ücret, dört bin dört yüz yetmiş bir virgül elli lira brüt ücret alınacak ve artışı yüzde yirmi beş olarak tahmin ediliyor. Asgari ücret değişince onunla birlikte birçok ödemede etkilenecek. İşsizlerin aldığı maaş aynı oranda artacak. Çalışanların aldığı asgari geçim indirimi yükselecek. Asgari geçim indirimi de değişecek. Emeklilik için doğum ve askerlik borçlanması yapanların ödeyecekleri miktarlarda artış olacak. İş göremezlik ödeneğinde artış yaşanacak. Yaşlılık, evde bakım, engelli maaşları da Ocak ayı ile birlikte zamlanacak. Kendi primini ödeyen Bağkurlular ve isteğe bağlı ödeme yapanların ödemeleri yükselecek. Gündelikçiler için ödenecek primlerin de artması gündeme gelecek.